kırk dört Euro'dan başlayan fiyatlarla Avrupa'da on altı noktadan Türkiye'ye, Türkiye'de on altı noktaya Pegasus'la. Pegasus, uçmanın kolay yolu.
Yıpranmış ve mat saçlar artık geçmişte kaldı. Güzelliğinizi geri getirin. Pantene Pro V Time Terapi serisi. İyon Scan kompleks içeren Pro V formülü saçın iki yılda uğradığı yıpranma etkisiyle savaşır. Sadece bir ay içinde parlaklık ve yumuşaklık gözle görülür şekilde yeniden oluşur. Time Terapi bakım serisi. İşte yeni yapılandırıcı gece spreyi kürü. Bir gecede saçlarınızın güzelliğini geri kazandırır. Rüyalarınızdaki saçlar. Pantene Pro V'den.
Her kadının içinde güç ve tutku yatar. Onu Gillette'den yeni Venus Vibrance'la uyandırın. Yumuşak peeling efektiyle cildiniz ipek gibi pürüzsüz ve pırıl pırıl olur. Güzellikle ışıldarsınız. Venus Vibrance.
Artık yepyeni bir televizyon derginiz var. Tüm T V. Sevdiğiniz Türk ve Avrupa kanallarını bir araya getiren ilk Türkçe televizyon dergisi tam yüz otuz iki sayfa. Gün gün yayın akışları, sevdiğiniz diziler ve en iyi filmler her hafta Tüm T V'de. Tüm T V'ye Almanya, Avusturya, Hollanda ve Belçika'da bayinizden, süpermarketlerden veya ücretsiz abone servisimizden ulaşabilirsiniz. Şimdi arayın. Tüm T V, televizyon rehberi.
Tüm gündem ve magazin haberleri anında iWorld'de. Ay yıldızlılara bedava hem de. Ay yaz seksen beş sekiz yüz seksen beşe gönder, iWorld'lü ol. E hadi bekleme.
Onu ahlaksızlıklardan, şiddetten ve sapkınlıklardan koruyorsunuz. Peki internetin zararlarından koruyor musunuz? İnternet filtre programı Bekçi, babalar gibi korur.
Club Taksim iftiharla ve gururla sunar. on altı Haziran'da Veltins Arena muhteşem bir organizasyona ev sahipliği yapıyor. Türkiye'nin en büyük yıldızları sizlerle buluşuyor. Serdar Ortaç,
Avrupa'da bir ilk. Ben de oradayım.
Ebru Gündeş,
Haydi Avrupa.
Muazzez Ersoy,
Haydi Avrupalı Türkler.
Sinan Özen,
on altı Haziran,
İsmail Y K,
Bomba gibi,
Kerem Cem,
En güzel şarkılarla
Hande Yener,
on altı Haziran'da ben de oradayım.
Grup Hepsi,
Müzik, dans, eğlence, coşku, hepsi sizlerle olacak.
yetmiş beş kişilik dev kadrosuyla Anadolu Ateşi içinizi ısıtıyor.
Schalke Arena'da buluşalım.
Birlikte olalım.
Vatan Şaşmaz ve Tuğba Özay'ın sunumuyla gerçekleşecek olan bu dev şölen için yerlerinizi şimdiden ayırtın. on altı Haziran'da kimselere randevu vermeyin.
Futbol tutkunları şimdi dikkat! Bu temalar bastığınız her tuşla sevdiğiniz takımın çeşitli görüntülerini karşınıza çıkaracaktır. Tema sadece bir resim değil, cep telefonunuzun tüm grafiğini değiştirecektir. Eğer telefonum Galatasaraylı veya Fenerbahçeli ya da Beşiktaşlı olsun diyorsanız Galatasaray teması için tema dört, Fenerbahçe teması için tema beş, Beşiktaş teması için tema altı yazın, bulunduğunuz ülkenin S M S numarasına gönderin, cep telefonunuzu yenileyin.
iki bin yedi Mevlana Yılı Kültür Şöleni. on üç Mayıs Pazar saat on beş Oberhausen Königspilsener Arena'da. DİTİB'in organize ettiği Ahmet Baydaroğlu'nun sunuculuğunu yapacağı geceye Uğur Işılak, Zara ve Konya Sema Topluluğu katılıyor. Biletler DİTİB Eğitim Kültür Müdürlüğü ve diğer DİTİB kuruluşlarından temin edilebilir.
MyShop'tan muhteşem fırsat. Her eve son model bir bilgisayar. Herkese en yeni telefonlar. Hepsi bir arada sıfır euroya MyShop farkıyla. Birinci paket. H P beş yüz on laptop bilgisayar, on beş nokta dört T F T monitör, D V D player, benzersiz özellikler ve H P kalitesi sizi bekliyor. Üstelik Sony Ericsson K yedi yüz elli telefonda yanında hediye. İkinci paket. Masaüstü bilgisayar A M D Athlon üç bin sekiz yüz süper hızlı işlemci, iki yüz elli gigabayt Festplatte, on sekiz hız D V D Brainer, mouse, tastatur ve yanında on dokuz inç dev monitörle bilgisayar keyfini yaşayın. İnternette surf yapın, D V D film izleyin, ister kullanın, ister hediye edin. Çocuklarınızı sevindirin. Yanında Nokia altmış yirmi ve Nokia yirmi üç on iki adet telefonu da hediye olarak alın. Üçüncü paket. Nokia N yetmiş üç, herkesin yeni tutkusu, karizma severlerin telefonu, üç nokta iki megapiksel kamera, navigasyon yükleme özelliği ve daha fazlası. Üstelik yanında isterseniz Samsung D dokuz yüzü, isterseniz Nokia altmış iki seksen sekiz telefonu birlikte alacaksınız. Paketinizi seçin, Vodafone'un iki çarpı Kombi Konfor tarifesiyle ayda dokuz doksan beş ödeyerek bu muhteşem hediyelere sıfır euroya sahip olun. Üstelik herkese Discount Reisemark güvencesiyle uçak ve otel indirimini kapsayan yüz euroluk Reisegutschein'da hediye. Alması kolay, ödemesi kolay. Açılış ücreti yok. iki yıl garanti. Hızlı teslimat ve MyShop kalitesi bir arada. Bu muhteşem fırsatı kaçırmayın.
Hemen arayın.
İsviçre Basel'de dev konser. Mega Halay Parti. Genç yetenek Yusuf Harputlu.
Sen varsın.
İsviçre'nin en ateşli grubu Grup Delikan. Avrupa'nın güçlü sesi Filiz. İsviçre'nin ünlü D J'yi Özcan. Avrupa'nın ve Türkiye'nin starı Ozan. Basel'de Hazal Düğün Salonu'nda on bir Mayıs Cuma sizlerle buluşuyorlar.
Medyada yayınlanan hiçbir şeyi kaçırmadınız. Biz sizin için tüm gazeteleri, dergileri, internet portallarını ve televizyon kanallarını takip ediyoruz. Dünyanın neresinde olursanız olun haberlerinize ve reklamlarınıza bizden ulaşabilirsiniz. Medya takibinde çözüm ortağınız. w w w nokta d medya nokta com.
Kulüp S sunar. Bendeniz yepyeni albümüyle on bir Mayıs Cuma Hollanda Beverwijk'te Alaaddin Party Center'da.
Milliyet, Almanya'daki işsizliğin raporunu hazırladı. İşsizliğin çözümü nasıl bulunur? Uzmanlardan öneriler. İşsizler, politikacılar, iş adamları, bilim adamları ne diyor? Mesleğin önemi, vasıfsız işçilerin iş bulma şansı ne kadar? Hepsi Milliyet'in işsizlik raporunda. İkinci sayısı on iki Mayıs Cumartesi günü Milliyet'le birlikte.
kırk dört Euro'dan başlayan fiyatlarla Avrupa'da on altı noktadan Türkiye'ye, Türkiye'de on altı noktaya Pegasus'la. Pegasus, uçmanın kolay yolu.
Şu karanlık gecenin bir sonu olmalı. Şu yağmurun, şu kışın. Şu karanlık gecenin bir sonu olmalı. Hiç dönüşü yok bu kaçışın. Ah, ben seversem ağlar gökyüzünde yıldızlar. Aşk penceremden gülen bir çocuk sana bakar.
Yaşanmış en büyük aşk masalı Kaybolan Yıllar yepyeni bölümüyle yarın akşam Star'da.